Ben kameraman arkadaşım Engin Özbek'le birlikte İstanbul Levent'teyiz. Yanımızda da Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı var ve bu akşam kariyer ve teknoloji ödül törenine katılacaklar ve orada da ödül alacaklar. Hemen başkanımıza dönelim. Sayın Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden bir ödül aldınız.
Evet.
Genç dostu şehir, ardından da Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Hanım'dan Engelsiz Şeyler ve son olarak da Şükrü Karatepe'nin elinden aldınız. O da sürdürülebilir ulaşım ödülüydü. Ayrı ayrı ödüller aldınız. Bu akşam da farklı bir ödül töreninden ödül alacaksınız. Amasya'nın başarıları böyle gündemde bu sıralar. Neler yapıyorsunuz efendim Amasya'da?
Amasya'da neler yapıyoruz? Çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Karınca gibi.
Bu ödüllerin sırrını bu olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii çalışmak ve başarmak ve inanmak bu işin kavli karar noktası budur. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden efendim ödüllerini biz aldık geçen sene. Tabii ödül alındığı zaman da bir miktar da arkasından bunun bir maddi şey oluyor, finansman oluyor. Biz o aldığımız ödüllerle bu sene öğrencilerimize sportif aktivitelerde kullanmak üzere işte basketbol, voleybol ve bunun arkasına da öğrencilerimize çanta, içerisinde malzemesi dolu olmak kaydıyla, suluğu, defteri, kalemliği olmak kaydıyla aşağı yukarı 2000 tane çanta yaptırdık. Okullarımızda arzu eden herkese, kimseyi ayırmadan, efendim kimseyi ayırmadan vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Yani sosyal içerikli bir program olarak değerlendiriyoruz. Yine hanımefendinin elinden ödül aldık. O ödülümüzde efendim ciddi manada işte anneciğim sen istirahat edebilirsin, ben Mehmet amcamın misafiriyim yaptığımız projesiyle aldık. Burada da engelli vatandaşlarımıza hizmet etmenin onurunu, gururunu, efendim önümüzdeki süreçte yapacağımız hizmetin onurunu, gururunu yaşıyoruz. İşte biraz önceki sosyal aktivitelerin içerisinde öğrencilerimizin Amasya'da bu aldığımız ödülden dolayı su paralarını ödüyoruz. Üniversite öğrencilerimizin ayrıca doğalgaz paralarını da biz ödüyoruz. Efendim, çaylarını, çorbalarını da biz veriyoruz. Geldiğimizde Amasya'nın içme suyu yok gibiydi. Neticede uzun bir süredir, yani 2009 ile 2021 arasında su yoktu. Bizim çalışmalarımız neticesinde 45 kilometreden Akdağ suyunu akıttık. Efendim, boru hattımızın 11 kilometresini ıslah ettik, 3,5 kilometreye düşürdük. Dağın direkt yamaçından efendim kendi debisiyle, tepkisiyle olmak üzere hidroelektrik santralını kurduk. Türkiye'de bu ilk. Türkiye'de içme suyunun üzerine belediyenin kurduğu tek santral bizim santralımız. Dağın eteğinden, öz kaynağından, öz menbaından efendim içilir kalitesi en yüksek suyu Amasyalılar bila ücretsiz içiyorlar. 7 tane Türkiye'nin baba ödülünü biz aldık.
Bu sene de arkadaşlarımızı göreceğiz akşam programında. Efendim, yani bu işin sırrı çalışmaktır. Burada çalışmamızın ana dört tane misyonu var. Bir, beni yetiştiren ana baba var, onların vebali var. İki, beni gönderen oraya bir siyasi liderimiz var. Sen git evladım buraya deyip gönderdiği, üzerimize yüklediği, yani Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli var. Üç, efendim vatandaşın bizde efendim şeyi var. Ciddi manada oy verdiler bize. Vermiş oldukları sorumluluk var. Efendim dört, bir de benim gayretim var. Mahcup olmama, hem kula mahcup olmama, hem halka hem hakka mahcup olmama. Meselemiz odur. Gerisi teferruat.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Yeter bu kadar diyorsunuz yani.
Evet, <laughs> sağ olun. Evet. Ve sözü tekrardan merkeze bırakalım.